Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Soru cevap faslı bu bölüm. Bize ulaşan sorular var. Onları okuyalım ve kısa kısa cevaplarını vermeye çalışalım. Ayrıca sözlü olarak da sual varsa onları da alırız. Ya şimdi ya başka zaman İnşallah onların da cevabını vermeye çalışalım. Yani cevapsız hiçbir soru kalmaz. Kafada, zihinde böyle hiç soru işareti kalmaz. Tereddüt, vesvese kalmaz. Bu nur hizmeti öyle bir şey ki tereddüt, vesvese kaldırmaz. Hazreti Üstad'ın kendi ifadesi. Vesvesesiz bir iman hizmeti diyor. Vesvesesiz. Sana muhatap olan kişi şüpheye, vesvese, tereddüde kapılmayacak. Sorulardan bir tanesi şöyle. Siz bazen diyorsunuz ki bu zamanda kimseye güvenmiyorum. Kendime dahi güvenmiyorum. Geçen de burada da öyle bir ifade kullandık.
Evet.
Bu ne demektir diyor. Ne manada söylüyorsunuz? Allah razı olsun tabii ki. Hüsnü niyetle soruluyor. Bu ifadeyi kullanırken Hazreti Bediüzzaman'ın üstadlığından yola çıkarak, yani üstad olarak vazifeli şahsiyet olan Hazreti Bediüzzaman'dan başka bir üstad, bir hoca, bağlanılacak bir mürşit yok bizim dünyamızda. Bu manada söyledik. Yoksa bu Risale-i Nur'a ve Nur'un şahsi manevisine güveniyorum demektir.
Hmm.
Fakat başkası hatalı, kusurlu, güvenilmez anlamı taşımıyor bu. Üstad olarak, yani tevhidi kıble ediyoruz. Bir üstada bağlanıyoruz. Üstadın şahsi manevisinin devam ettiği Risale-i Nur'a bağlanıyoruz. Buradaki ölçü ve kıstaslara bağlıyız. İşte diyor falan abi de falan kimse de diyor, onlara da güvenmiyor musun? Onlara güvenmiyorum anlamı çıkmaz bu. Hepimiz şahs-ı manevi dairesi içerisinde meşveret ederek meşveretin ruhuna inanıyoruz. Şuranın ruhuna inanıyoruz, güveniyoruz. Çünkü Bediüzzaman burada yaşıyor. Dolayısıyla yani şahıslara güvenmiyoruz anlamında söyledim bunu. Şahıs merkezli yapılara güvenmiyorum. Kendime de güvenmiyorum derken aynı şekilde kendim de şahıs merkezli bir yapılanma içine girersem kat'i sureti uçurumun kenarındayım. Her an düşme tehlikesiyle karşı karşıyayım.
Evet.
Aldatırlar, yanıltırlar, yamulturlar, korkuturlar, kaçırtırlar. Yani küfür ve dalalet de şahsi manevi suretinde çalıştığı için onun karşısında şahsı maddi olarak, şahsı vahid olarak çıkılmaz. Çıkılsa peşinen mağluptur. Ki Hazreti Bediüzzaman bile hep Risale-i Nur'u nazara vermiştir. Az önce okuduğumuz bahiste de daima Risale-i Nur'u nazara veriyor. O beklenen diyor Risale-i Nur imiş. Onun için şahıs beklentisi içinde değiliz. Hatta şu ifade de kullandım. Hiçbir şahsa kul ve köle olmayız. Bağlanmayız. Ama maalesef ben bugün de bir video izledim. Dün müydü? Dündü. Hatta Ruhi abiyle de paylaştım. Bak dedim, 30 yıldır, 40 yıldır Risale-i Nur okuyan kişi Bediüzzaman'dan sonraki başka bir müceddidin ismini veriyor. Şu hoca diyor müceddittir. Asr-ı saadet Müslümanı diyor, üstaddan sonra da şudur diyor. Benim diyor eksiklerimi tamamladı o hoca diyor. Ya Risale-i Nur'da bunun yeri yok kardeşim. Risale-i Nur senin eksiklerini gideremedi mi? Senin ihtiyaçlarını tatmin edemedi mi? Sorularına cevap vermedi mi? 30 yıl Risale okuyorsun, ondan sonra gidiyorsun bir hocaya bağlanıyorsun. Bu olmaz bu. Risale-i Nur'da bunun yeri yoktur. Yani Risale-i Nur'da böyle okuduktan sonra, cevaplarını da aldıktan sonra gidin bir şahsa bağlanın diye bir referans yoktur katiyen. Eğer diyor Risale-i Nur'u bulduysanız benden daha iyi bir üstad buldunuz demektir diyor. Referans budur. Dolayısıyla sözlerimiz haşa sümme haşa hiçbir abinin, hele safı evvelden olan abilerin tenkidi manasında değildir. Onlar da zaten kendilerini merkez ittihaz etmemişlerdir. Buna bu şekilde cevap vermiş olalım. Yine geçen haftaki programda ve bugün yayına giren videoda bir ifade kullanmışız. Soru oradan geliyor. Başka cereyanlara meylettiğimi gösteren bir yazım yoktur bu 40 sene içerisinde dediniz. Ama 11 sene önceki bir yazınızda Gülen'e Hoca Efendi demiştiniz. Tenkit geliyor burada.
11 yıl önce.
30 sene evvelki yazıdan mı?
11 sene önce.
11 sene önce.
11 yani 2013.
Ha.
Aa bak diyor, bak bak diyor sen burada diyor Gülen'e Hoca Efendi demişsin. Aa, evet. Cürüm işlemiş.
İyi de kardeşim o tarihte yani söylemeyen mi vardı? %80'i, cemiyetin toplamı %80'i o şekilde anıyordu.
Evet.
Hoca efendi diyordu.
Evet.
Bakanlar, milletvekilleri, <laughs> başbakanlar hasretle onu gözlüyorlardı vesaire.
Evet. Şimdi.
O şekilde anılıyordu. Ben o yazıyı da yayınladım yani. Yazladım yani o yazının arkasındayım.
Bir de nezaketen de olsa insan söyleyebilir yani.
O zaman %80 ona Hoca Efendi diyordu. Şimdi %90 FETÖ diyor.
Evet.
Ha, bu defa birisi diyor ki sen nasıl diyor ona FETÖ dersin? Ya ben zaten yazımlarda kullanmıyorum bu tabiri. Geçen günkü o sözde de şöyle dedim ki bize FETÖ'cü diyorlar. Bazıları çıkmış bize FETÖ'cü diyorlar. Halk Partili oldu diyorlar. Ben kendim kullanmadım. Kullanmıyorum. Eskiden ne dediysem şimdi yine aynısını söylüyorum. Devletin bakışı, hükümetlerin, siyasetin bakışı beni değiştirmez. Fakat o bile yanlış anlamış. Bak bak diyor. Sen nasıl diyor dersin. O zaman birisi diyor ki niye Hoca Efendi demişsin? Birisi diyor ki niye FETÖ diyorsun? Oradan da buradan da geliyor. Yani bir tabir üzerine fırtına koparanlar var maalesef.
Evet.
Tenkit oklarıyla hücum edenler var.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kardeşlerle, ağabeylerle bu meseleyi paylaşırken şöyle dedim. Aziz Nesin'in bir fıkrası hatırıma geldi. Aziz Nesin diyor ki, Orta Anadolu'dan bir kişi İstanbul'a geliyor. Suadiye tarafında, Erenköy Suadiye tarafında orada bir sitenin bahçıvanı oluyor. Büyük bir sitenin bahçıvanı oluyor. Bir hemşerisi de köylüsü de ziyaretine geliyor. Genç. Bakıyor seccadesini sermiş. Daha doğrusu paltosunu sermiş. Yeşillikte, bahçede namaz kılıyor. Namaz kılmasın diyor bekledi. Sonra musafahaya başladılar. O bahçıvan, sitenin bakıcısı, köyde ne var ne yok diye sordu. O da ne var ne yok anlattı. Sonra onun babasına sataştı. Ziyaretine gelen gencin babasına sataşmaya başlıyor. Babasına söylemediği aşağılayıcı ifade kalmıyor. Ben şimdi burada telaffuz dahi edemem. Ama bunu bir makalede yazıyor. Senin baban <laughs> şöyle, senin baban böyle vesaire. Ya diyor unuttuk, senin baban ne yapıyor şimdi? Vallahi diyor babam hapiste. Ne? Hapiste. Niye hapse girdi? Bir adamı bıçakladı. Kahvede otururken diyor. Bir anda diyor aralarında kavga çıktı. Babam bıçağı sapladı.
Ölümden döndü adam. Babam da hapse girdi bundan dolayı. Peki babana ne dedi de diyor bu kadar baban sinirlendi. Babama lan dedi. Bu.
Vay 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 vay.
Ne diyor, babana lan mı dedi? He ya, lan dedi. Öldürmedi mi onu diyor.
Vay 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 vay.
Yani ölümden döndü diyor. Tüh diyor. Öldürecekti diyor. Nasıl lan der diyor.
Allah Allah.
Yani düşün, o demediğini bırakmadı babasına. Ağzı alınmayacak şeyler ama benim o sözüm üzerine arşiv araması taraması yapmışlar. Ben meyletmedim diyorum. Hiç o cereyana, halkçılara, Gülencilere meyletmedim diyorum. O da arşiv taraması yapıyor. 11 sene önceki yazıya gitmiş. Aa sen diyor hoca efendi demişsin. Yani ne yap, bıçaklayacak mısın yani? Cürüm mü bu yani? Sonra biri de diyor ki yine 11 sene önceki yazıda siyasi iktidarla kavgaya girişti ya. Ben o zaman demişim ki ey devlet, bu insanları ezmeyin, toplu ceza vermeyin. Çünkü kriminalize olmuş değiller. Suç varsa da şahsidir. Bugün de diyorum, toplu ceza olmaz. Bir cemaate, bir gruba, bir kesime toplu ceza ve la teziru vaziretun vizre uhra hakikatine aykırıdır. Yani ben o zaman yazdıklarımın arkasındayım. Ve beni eleştirenlere soruyorum. Bunları grup halinde ezmeyin, kitle halinde toplu ceza vermeyin demek cürüm müdür yani? Yanlış mıdır, hata mıdır? Ben fikren onlara muhalifim. Veyahut da yani Hoca efendi dedim, bunları ezmeyin dedim, oraya meyletmiş mi oluyorum? Nasıl bir kafa yapısı? Ben hayretler içerisindeyim. Buradan diyor ki, hatta şöyle başlık atmış, sahipsiz tabii, bak bir de söyleyeyim. Bir yazı internete dolaştırdılar. Latif Efendi büyük konuşmayacaktım. Ne konuşmuşum? Ben onlara meyletmedim. Bak diyor, buradan meyil çıkıyor diyor.
Göğe çürütüyor. Ama yürek yok bu insanlarda. Gayet kaypakça bir yaklaşım. Kardeşim madem aleyhimde propaganda yapıyorsun imzanı at. Ben kendimi gizlemiyorum ki. O yazılarıma da sahip çıkıyorum. O yazıların da arkasındayım. Hatta bugün yayınladım. İsteyen okusun. Altında bir de yorumlara bakın. Umumun teveccühüne mazhar olmuştur. Hatta şu anda beni tenkit edenler bile altında güzel güzel yorumlar yazmışlar. Ama insanoğlu tarafkir olunca habbeyi kubbe, kubbeyi habbe gösterir. Bir insanoğlu değişince, niyeti bozulunca kömür elmas, elmas kömür olabiliyor. Sonra yine diyor, 11 sene önce, <laughs> yakın zamanlarda bulamamışlar. 2013 yılındaki bir yazında demişsin ki dershaneler kapatılmasın. Sayın Başbakan diye hitap etmişim. Dershaneler kapatılmasın demişsiniz. Şimdi ne diyorsunuz? Ne diyelim? Yani dershaneler kapatıldı, eğitim kalitesi yükseldi mi? Öğretmen abiler, öğretmen kardeşler.
Yani ıslah şarttır.
He, tabii biz de o şekilde.
Kapatma değil.
Daha da geriledi. Bu defa merdiven altı derslikler başladı. Dersler başladı. Birkaç gündür şöyle etrafı da kolaçan ediyorum burada. Belki 50 tane kurs var buralarda. Derslik var, kurs var, şu var, bu var. Pıtrak gibi çoğaldı. Yani dershane kaldırdınız, kurslar diye başladı. Başka isimlerle bu defa. Daha da yaygınlaştı. Ama eğitim kalitesi yükselmedi. Evet, yani bu şekilde böyle tenkit tarzında bazı kendince böyle açık buluyorlar veyahut da hata, kusur buluyorlar. Oradan vurmaya çalışıyorlar. Biz bilsinler ki biz onlarla uğraşmayacağız. O yazımdan böyle cımbızla bir yer almışlar. Onu paylaşıyorlar. Ben o yazın tamamını, linkini tekrar paylaştım. Herkes yazının tamamını okusun. Ve lütfen dedim altındaki yorumları da okuyun. Yani o günkü şartlara göre bir de hayalen o zamana git. Ehli imandan olan insanlar, birbirine kardeş olan insanlar gırtlak gırtlağa kavgaya başlamışlar. Biz yatıştırıcı rol oynamaya gayret ediyoruz. Kavga etmeyin. Size bir şey kazandırmaz. Herkese kaybettirir. Bakınız o kavga nelere mal oldu. Şimdi bunun bilançosunu bile çıkaramıyoruz. Dolayısıyla o zamanki yaptığımız çağrı şuydu. Lütfen biriniz Hazreti Hasan'ın ahlakına sahip olun.
Çünkü Hazreti Hasan kendi haklı davasından da vazgeçerek ehli imanın birbirine düşmesine engel oldu. Hazreti Muaviye ile karşı karşıya geldi. Biri seçilmiş, intihap ile seçim yoluyla gelmiştir. Diğeri ise saltanat davasındadır, iddiasındadır. Ama ikisi de sahabidir. İkisi de içtihada selahiyetlidir. Karşı karşıya gelince tarafları daha 30. yılda İslam ordusu birbirini kırıp geçirecek. Kavgaya tutuşacak. Fitne baştan aşacak. Ama o fitneyi söndürmek için bir tanesi hakkından vazgeçti. Eğer kan dökülecekse, silah kullanılacaksa, iç savaş başlayacaksa nereye kadar gidecek? Biri diğerini bitirinceye kadar gidecek. Beynel İslam durum böyledir maalesef. Yani birisi bırakacak yahut da göç edip gidecek, hicret edip gidecek ki hicretler de yaşanmış o zamanlarda. O hicretin de bir hikmeti vardır. Ama vaka kitleler karşı karşıya gelince, ümmeti Muhammed karşı karşıya gelince, eğer bir tanesi hakkından vazgeçmezse, feragat etmezse o fitne çok kanlı bir arenaya dönebiliyor. Ve belki kıyamete kadar unutulamıyor artık bunlar. Asr-ı Saadet'te de kısmi olmuştur. Kısmi olmuştur. Yani Sıffin vakası, Cemel vakası, Kerbela vakası çok geniş kitlelere yayılmadı. Fakat eğer Hazreti Hasan bırakmasaydı, onun tarafında olan belki 100 bin asker, karşı tarafta olan 100 bin asker, 200 bin civarında savaşacak potansiyel var. Bunlar birbirini kırıp dökecek, bitirecek. O zaman İslamiyet'e hizmet nasıl olacak? Bu çağrı yaptık. Bu çağrı dinlemediler. Biz yani yatıştırıcı mahiyette Üstad Bediüzzaman da daima böyle davranmıştır. Şeyh Selim hadisesinde, Bitlis hadisesinde, Şeyh Said hadisesinde ve daha başka zamanlarda hapishanede olsun, dışarıda olsun, Ferah Tiyatrosu'nda olsun, kardeş kanı dökülecek yerde inisiyatif almış ve yatıştırıcı rol oynamıştır. Bizim de yaptığımız bundan ibarettir. O zaman muktezai hale göre, muktezai hale mutabık bir şekilde biz de her iki tarafa da sükunet tavsiyesinde bulunduk. Kırmayın, birbirini incitmeyin, birbirinizin canını okumayın. Bunları söyledik. Dinlemediler bakınız. 10 senedir, 11 senedir bitmedi. Çekişme, kavga, birbirini karalama, kötüleme, gele gele kardeşler arasında. Nur kardeşlere bile sıçradı bu.
Buradan Nur kardeşler birbirine karşı bir kara propaganda malzemesi çıkarıyor. Çıkmaz kardeşim. O zaman da o zamanın şartlarına göre, o zamanki muktezai hale göre yazdıklarımızı bugün de savunuyoruz. O zamana kadar kriminal bir suç örgütü olarak görülmemiştir. Açılan davalarda hep beraat kararı veriliyor. Hocaları da, bağlıları da. Şimdi devlet onları cezalandırmamış. Suç tespit edip ben mi suçluyum yani? Keşif ve kerameti mi var? İleride 15 Temmuz olacak, 17-25 meselesi olacak. Yani keşif ve keramete göre gitmiyoruz ki. Eldeki verilere göre, eldeki bilgilere göre. Evet, yani ne hizmet ederseniz edin, birisi o tarafa çekmeye çalışıyor, biri bu tarafa çekmeye çalışıyor. Bunlar tarafkirliktir. Tarafkirlik ise taraf olduğu kimselerin hatasını görmez, kusurunu görmez. Kör olur adeta. Şimdi kendi memleketime gidiyorum. Bazen hemşehrilerimiz yakınlaşıyor. Bizim Kürtçü olmamızı istiyor. Batı'ya gidiyoruz. Bu defa niye Türkçülükle uğraşmıyorsun? Onlarla beraber değilsin. Bu defa oradan baskı geliyor. Diyorum ki kardeşim, siz Kürdistan için çalışıyorsunuz. Siz Türkistan için çalışıyorsunuz. Benim davam başka. Benim davam Nuristan. Ben de Nuristan'a çalışıyorum. Mecbur değilim ki size tabi olmaya. Ben bütün dünyayı Nuristan'a çevirmeye çalışıyorum. Ümmet anlayışı, biz o düşünceden yanayız. Kalbimiz de, zihnimiz de o maksatla çalışıyor. Başkasına tabi olmak zorunda değilim. O niye diyor ki zalimlere karşı gelmiyorsun? Kendince zalim belirliyor ve seni onun safında olmaya mecbur ediyor. Öbürü de diyor ki benden yana değilsin, teröristten yanasın. Yani herkes bir tarafa çekmeye çalışıyor. Kardeşim bizim duruşumuz bellidir, bizim rengimiz bellidir. Biz Risale-i Nur'a bağlıyız. Her türlü hareket, faaliyet ve hizmetimizi de meşveretle yaparız. O meşveret ve şura ruhuna lütfen biraz saygılı olun. Lütfen biraz nezaketli olun. Hiç kimse ben Kürdüm diye beni Kürtçü yapamaz.
Öbürü ben Kürdüm diye beni Kürtlükten çıkaramaz. O hocaya bağlı değilim, bu siyasete bağlı değilim diye beni mecbur edemez. Hakkı yoktur. Sen kendi davan için ne yaparsan yap kardeşim. Ben ise imana hizmet davası güdüyorum. İmana hizmeti en büyük şeref addediyorum. Bu şahsi manevi dairesinde bulunmak da benim için en büyük şereftir. Kendime bir makam vermiyorum, bir paye vermiyorum. Kendim için de büyük konuşmuyorum. Ama lillahilhamd bu ölçüler içerisinde hareket ettiğimizden Cenab-ı Hak da bizi bu camia içerisinde, bu hizmet içerisinde muhafaza ediyor. Ve duamız da bu yöndedir. Cenab-ı Hak bu zamanın her türlü menfi cereyanından bizi muhafaza eylesin. Her türlü fitnesinden, fesadından, şerrinden, afatından, belasından, maddi ve manevi musibet ve hastalıklarından bizi muhafaza eylesin. Ve İttihad-ı İslam'a giden yolda, İttihad-ı Nuriye hizmetinde de bizi muhafaza ve istihdam eylesin.
Amin.
Bizi muvaffak ve muzaffer eylesin.
Amin.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Rizanillahi teala. Fatiha.